Arkadaşlar herkese selamlar. Bir başka daha videoma hepiniz hoş geldiniz. Emojilerle başlamak istedim. Bu emojileri seviyorum. Bugün yedinci arenada kupa kasmaya çalışacağız. Artık iki bin kupalara kadar geldik. Ama videoya geçmeden önce şu sandıkları hızlıca açmak istiyorum. Bayağı birikmişler. E, bu sandıkları videoda açmalı mıyım emin değilim. Belki sıkılıyor olabilirsiniz. Belki de aranızda sandık açılımlarını izlerken e, zevk alanlar da olabilir. Yorumlarda söylerseniz ona göre videoda açarım ya da açmam. E, ben şahsen sandık e, açılım videolarını izlerken zevk alıyordum ama dediğim gibi belki siz izlerken sıkılıyor olabilirsiniz. E, sandıkları hızlıca açmaya çalışayım. Bu şekilde bayağı da kart elde edeceğiz. Kartlarımızı geliştirebiliriz. E, bunu kabul edelim. Evet, dev iskelet verdi. Pek kullanabileceğim bir kart değil ama kenarda dursun. E, bir de sandık açılımına devam et-, etmeden önce şu, e, Joker kartlarını kullanmak istiyorum. Sıradanla başlayabiliriz. Buradan Kraliyet Devi'ni seçeceğim çünkü Kraliyet Devi destesini kullanıyorum şu anda da bize oldukça fayda sağlayacaktır. E, buradan da Şövalye'ye verelim. Destansıdan Ejderha'ya verelim. Ejderha birçok destede kullanılan bir kart, iş yapabilir. E, efsane bir kart, sadece madencim var. Madenci yönelik bir deste yapmak istiyorum. Kartın seviyesi oldukça yüksek. İskelet ordusuna verelim. İskelet ordusunu da bu arenalar, arenalarda oldukça sık kullanıyorum. E, Baba Varil'ine verelim. Bu da kullanışlı bir kart. E, cadı verelim. Pek kullanabileceğim bir kart değil ama kenarda dursun. E, kartlar kitaplarını kullanmayacağım. E, şu an zaten kullanmak mantıksız. E, çünkü kartların seviyesi zaten düşük. Biliyorsunuz kartlar kitabını kullandığımızda anında o kartı e, bir sonraki seviyeye yükseltebiliyoruz. Yani bir kartı atıyorum altıncı seviyeden yedinci seviyeye yükseltmek e, kolay ama on ikinci seviyeden on üçüncü seviyeye yükseltmek oldukça zor. Zaten kart biriktirmek de gittikçe zorlaşıyor arena atlayınca. Bu yüzden kartlar kitabını yüksek arenalarda kullanmanızı tavsiye ederim. E, tabi elinizde başka bir e, kartlar kitabı gelirse kullanabilirsiniz. E, çünkü sadece bir tane alabiliyoruz e, kartlar kitabını. Bu arada bir sandık açılımlarına e, devam edelim. Bu video sandık açılım videosu gibi oldu. Ama olsun, bayağı bir e, kart e, elde ettik bu sayede, kartlarımızı geliştirebiliriz. Evet, efsane Joker kart geldi, güzel. Böyle hızlıca açayım hemen. E, bunu da kabul edelim. Evet, Tomruğum yoktu. İkinci efsanevi kartım Tomruk da oldu. E, oldukça kullanışlı bir kart Tomruk'ta kullanabilirim. Evet, kartlar kitabını da aldık. Güzel. Bir de alttaki sandıkları da açalım.
Bir de şu Joker kartlarını son kez kullanalım. E, Servi'den Tomruğ'a vereceğim. İkinci seviyeye e, ulaşsın. Tomruğu oldukça kullanışlı bir kart kullanırım. Domuz birincisine verelim buradan. E, buradan da rokete verelim. Kenarda da dursun. Şövalyeye verelim. Seviye atlamasına az kalmış. E, destansı için şu anlık kalsın. Joker kartını verecek kartım yok. Bir de bu kartları yükseltelim. Evet. Biraz dondu. Umarım geçer. Niye böyle oldu acaba? E, umarım oyunda da takılmaz. Her neyse destemiz bu şekilde Kraliyet Devi destesi oluşturdum. Kraliyet Devi'ni attıktan sonra arkasına Mega Minyon veya yarasalar ile desteklemeyi düşünüyorum. Destede Mini Pekka da var. Dev gibi kartları bu sayede eritebiliriz. Aynı zamanda atağa da çıkabiliriz. E, bu kartla çünkü e, bu kartın hasarı oldukça yüksek. Hem savunma amaçlı hem saldırı amaçlı Mini Pekka aldım desteği. Silahşör'de savunmada iyi iş çıkaran bir kart. Hem havaya hem karaya vurabiliyor. Goblin kulübesini de savunma amaçlı aldım. Rakibin ataklarını bu şekilde savuşturabiliriz iyi kullanırsak. E, büyü olarak da ok aldım. İskelet ordusu veya minyon gibi kartları öldürmek için aldım. Bir de ateş ruhu var dese de ateş ruhu da hem ucuz bir kart olduğu için e, bu sayede desteği döndürebiliriz. Bir de alan vuruyor. Karşı rakip e, kart biriktirdiğinde bu sayede rakibin kartlarına karşı güzel bir hasar da verebiliriz. Evet, karşımıza İranlı bir rakip geldi. Mega Minyon atabiliriz ona. Rakipte prenses de var. E, prenses oklayabiliriz ama okları harcarsak e, rakip goblin fıçısıyla bize hasar verebilir. Bakalım prensesini koruyacak mı? Evet, güzel prensesi e, korumadı. Mini Pekka kuleye de gidiyor derken Valkyrie attı. Evet güzel, onu da erittik. Şöyle bir Kraliyet Devi atağı denemek istiyorum arkadan. Kraliyet Devi'ni arkadan atıyorum ki köprüye gelene kadar iksirin bir ikisini veya e, ve, ve bu şekilde Kraliyet Devi'nin arkasını diğer kartlarımla destekleyebilirim. E, Tomruğunu da çıkardı. Ateş ruhu atalım hemen. Arkasına bir de Mega Minyon'u koyalım. Rakip hala kart atmadı. Evet, Pekka'sı varmış. Pekka aslında bize anti bir kart. Çünkü Kraliyet Devi'ni hızlı bir şekilde indiriyor ama rakibin güzel oynaması lazım. Evet, büyücü attım. Güzel büyücüyü de orada aldık. E, iksirin olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden köprüden Kraliyet Devi attım. Bakalım nasıl savunacak. Evet, cadı attı ama iki üç vuruş vururuz kuleye. Evet güzel. Vurduk kuleye baya. Oraya e, ok atabiliriz. Rakip emojileri kullanmayı seven birisi anlaşılan.
Evet, okları çıkardığımız için hemen Goblin fıçısı attı. Sadece ateş ruhu atacağım oraya. İksir zararına girmek istemiyorum. Bu arenalarda iksirinizi doğru kullanmak çok önemli. Eğer hunharca iksir kullanırsanız ve rakip de attığınız kartları savunursa işiniz oldukça zor demektir. Rakip üç taş bile çekebilir size. E bu yüzden iksiri doğru kullanmak çok önemli. Belki fazla hasar yedim ama iksir avantajı bende. Bir sonraki hata bu şekilde daha güçlü çıkabiliriz. Bu arada iki, iki x'e de girdik. Daha hızlı kraliyeti döndürebiliriz. Evet, e, bir de mini Pekka yarasalar saldırısı denemek istedim. İksirim doldu çünkü rakip hala kart da atmadı. Oldukça fazla kart biriktirdi. Bakalım nasıl savunacak derken Pekka attı ama Pekka'yı da eritiriz. Oldukça fazla kartımız var. Yani ikinci kraliyet evini bile attık ama rakip bayağı iksir bekletiyor. Bu yüzden iksir zararına girdi. Evet, ilk kuleyi aldık. Evet, üç taş alabilir miyiz acaba oradan? Evet, oraya bir oklayalım. Evet, son saniyede üç tacımızı da aldık. Bakalım kaç e, kupa verecek. Evet, yirmi dokuz kupa aldık bu rakipten. Rakip çok iksir beklettiği için yenildi. Aslında güzel oynayabilirdi yani bize yenebilirdi. Pekka'sı vardı çünkü. Evet, iki bin seksen dokuz olması lazım. Evet, iki bin seksen dokuz kupaya ulaştık. Hemen ikinci maçımıza da geçelim. Evet, Veni Vidi Vici. Evet, değişik bir ismi varmış rakibin. Galiba bu e, isimde bir şarkı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Cadı attı, yarasaları e, bölelim. Elimize silahşör gelsin. E, cadıyı ve ejderhayı silahşörle savunabiliriz. Bir de ateş ruhu attım. İkisine de hasar vereyim diye. Ortaya hemen bir goblin kulübesi, kara şövalyeyi çekelim. Yarasaları da dağıttım elimden çıksın diye. Evet, sağa biraz vuracak ama soldan kartlarımız gidiyor. E, Mini Pekka atabilirim. Dönsün. Evet, rakipte de mini Pekka varmış. Evet. E, silahşör güzel kuleye vuruyor. Rakibin iksirinin olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden kraliyet devi attım. Evet, okları beklettiğim. E, bu yüzden beklettim okları. İskelet ordusu veya minyon gibi kartları varsa oklamak için beklettim. Oraya hemen bir mini Pekka attım. Güzel, kulenin canını da altı yüz seksen dörde kadar indirdik. Ejderhayı mega minyon atabiliriz.
Ateş ruhu attım bir de oraya. Evet, cadı attım. Cadıya karşı e, Goblin kulübesi atabiliriz. E, derken yarasa, yarasalar atalım hemen. Goblin kafesini ortaya dikelim cadıya çekmek için. Evet, mini P K da attı. Hemen oraya bir silahşör koyalım savunmak için. Şimdi Mega Minyon da attım kuleye vurabilir diye. Evet, okları gereksiz yere attım. Evet, ejderha attı. Şöyle bir kraliyet devi atağını denemek istedim. Bir de yarasalar attım. Evet, Goblin kafesini geç attım biraz. Ama sıkıntı değil, rakibinin kulesini neredeyse aldık. Sadece oyunu uzattım bu şekilde. Bazen böyle hatalar yapabiliyoruz ama hata yapsanız bile oyunu e, sakın vermeyin, sonuna kadar mücadele edin. Sizin yaptığınız hatanın belki on katına kadar e, rakibiniz de yapabilir, unutmayın. Bazen yorumlarda görüyorum desen işe yaramadı diyen kişiler oluyor. oluyor. E, demek ki çok hata yaptınız e, ve oyunu bıraktınız. Bu şekilde oynamamanız lazım. Yüksek arenalara çıkmak istiyorsanız sonuna kadar e, oyunu oynayın, asla pes etmeyin hata yapsanız bile. Evet, ortaya bir goblin kafesi dikelim. Bir de ok atalım oraya. Şimdi bu ortaya kraliyet devi dikebiliriz hemen. Silahşörümüz arkadan geliyor zaten. İyi iş yapabilir. Evet, kuleyi güzel vuruyoruz. Evet, kuleyi aldık bu şekilde. Evet, bu şekilde ikinci maçımızı da aldık. Rakip fena oynamadı bence bu arenaya göre. Bundan da bir otuz kupa aldık. Hadi bir sonraki maça geçelim. Evet, Valkyrie attı. Onu hemen eritmek için köprüden bir Mega Minyon attım. Ejderha içinde bir silahşör. Bir de ateş ruhu yeterli olacaktır. Bu rakibin de Goblin fıçısı varmış. Rakiplerin büyük bir çoğunluğu Goblin fıçısı kullanıyor. Bu yüzden bu arena, arenalardaysanız e, ok alamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir e, kraliyet hata denemek istedim. Aslında riskli bir atak. Çünkü iskelet ordusu gibi kartlar olabilir ama minyonları varmış. Evet, kule, ilk kuleyi aldık. Evet, domuz binicisi attı. Rakip değişik hamleler yapıyor. İkinci kuleyi de aldık. Rakip e, çok saçma oynadı. Bu sayede maçı aldık. Evet, üçüncü maçımızı da aldık bu şekilde. Bundan da otuz kupa aldık. Güzel. Son bir maça daha girelim.
iki bin yüz kırk dokuz kupalı bir rakip geldi. Şöyle bir savunma amaçlı ortaya Goblin kulübesini koyalım. Evet, rakibin silahşörü varmış. Ee, biz de arkadan silahşörü at-, atabiliriz. İksirimiz de olsun. Evet, ejderhası da varmış rakibin. Alev topu attı önüne. Oraya hemen bir me-, e, mini pekka koyalım. Silahşörü bize yaşasın. Bakalım büyüsü var mı? Güzel ejderhayı aldık orada. Önüne hemen kraliyet devi. İnşallah büyüsü yoktur. Hemen yarasalar. Evet, tomruğu varmış. Silahşörümüzü indirdi. Mini Pekka'sı da varmış. Mini Pekka da oldukça sıkıntılı bir kart. Kraliyet devini indirebiliyor çünkü. Evet, oraya bir ateş ruhu alsak yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi e, ateş ruhu e, bayağı kullanışlı bir kart. Bir iksirde mini Pekka'yı savunabiliyorsunuz. Şöyle bir ortaya goblin kulübesi diktim. Savunma amaçlı. Bize silahşör bırakalım tekrardan. Rakip yine aynı şekilde gelecek herhalde. Evet, aynı şekilde geliyor. Böyle bir kraliyet devi koydum önüne hemen. Yarasaları da koydum ejderhayı almak için. Ve tormanı da attı. Oraya hemen bir ok. Güzel, kuleye vuruyoruz. Aynı zamanda yarasalarımız da yaşıyor. Yarasalarımız da bayağı hasar verecek oraya. Yani kulenin canını bayağı indirdik. Neredeyse aldık. E, oraya mini pekka atalım. Evet, iki x'e girdik. Tekrardan bir goblin kafesi koyalım. Rakibin iskelet ordusu varmış. Aslında kraliyet devi için anti bir kart ama bizde oklar var tabi. Hemen kuleyi almak için e, kraliyet devi koydum. Arkasında da silahşör. Buraya da bir ok atalım hemen. Evet, kuleyi aldık. Şimdi yapacağımız tek şey artık rakibi savunmak. Şöyle hemen goblin kafesini diktim ortaya. Arkadan yarasalar. Bir de ateş ruhu atalım minyonlar için. Bir de mega minyon attım ejderhayı hemen almak için. Arkadan da silahşör. Bu şekilde savunduk. Ben de ortaya bir tane de goblin kafesi diktim. Evet, son maçımızı da bu şekilde aldık. Evet, bakalım bundan kaç kupa verecek. Evet, buradan da otuz kupa verdi. Evet.
Şu sandığı da açalım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deste iş yapıyor. Bu desteği kullanabilirsiniz. Güzel oynarsanız yedinci arenadan kolayca çıkabilirsiniz. Şu alttaki sandıkları da açalım. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. E arkadaşlar bir de abone olursanız sevinirim. E çünkü kanalın büyümesi için gerekli izleyenlerin neredeyse yüzde doksanından fazlası abone değil. Bunu da hatırlatmak istedim. Yani son sandığımızı da açalım. Evet, videoyu da emojilerle bitirelim. E, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.